Şey yapalım mı? Bak gelin. Gel gel, herkes mide gelsin. Bak herkes mide gelsin. Çabuk toplan. Toplan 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 toplan.
Tamam, gel, Trap'i al,
Herkes mide gelsin. Toplan. Direkt atlayacağız. Direkt atlayacağız. B tarafına gideceğiz.
Nereye
Bunlar ne böyle ya? Çok kolaylar.
Açılıp açılıp veriyorlar ya.
Stack yapıyorlar sürekli. Oyunu bile bilmiyorlar.
Kanka.
Tamam sıkıntı yok.
Ben de.
Tamam.
Oğlum siz eko kalmadınız mı? Niye silahlarınız böyle?
Diye almaya gerek yok, rahat ol.
Oha.
Aa, 5v5. Woo! Bu taraf kız takımı. Elo'lara bakacağız şimdi.
Tam böyle iyi ya. İyi iyi böyle.
Dur bir dakika, ranklarınıza bakayım. Şimdi erkek Erkek, hayır, erkek takımını tanıtıyorum rankları.
<laughs> Tanımıyorum.
Herkes main hesabıyla geldi değil mi öncelikle?
Evet.
Tamam. Şimdi Extra Sip Gold 1 arkadaşlar. Jack Seger derecesizmiş. Laikia altın 2, Tanker Necla Plat, Ruflin de gümüş 3. Şimdi kız takımına bakıyoruz. Aysu altın 3, Aktürkoğlu bronz 1, Keşmikeş bronz 1. Ben Dia 3'üm. Notkara'da nerede? Notkara'da gümüş 3. Aslında dengeli takımlar.
Şimdi sen istediğin map'i aç. Tarafı da belirle. Hani
Bence takımlar dengeli.
Hemen yer değiştiririz. Biz gözlemciye geçeriz.
Ne olsa ki herkes istediği map'i yazsın bence. En çok çıkanı oynayalım. Ya da chat'e soralım. Hangi map'i oynayalım? Ascent, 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 Korot. <laughs> Hayır. Tamam, Ascent o zaman ya. Saldırı mı başlayalım? Bence bir taş kağıt makas yapalım. Üçünden birini yaz Bekir. Chat'e 3 2 1 diyeceğim. Atacağız. At. Taşı <laughs> oldu. Makas, taş. Tamam, biz seçiyoruz. Tamam, saldırıyı seçtim. Başlattım. Ne alalım?
Yani ben en düşük rank olduğum için Sage oynarım.
Tamam. Bence bir tane bridge lazım bize. Kim bridge oynayabiliyor?
Ascent. Ben yine Killjoy alayım mı?
Olur. Ya bana entry kalıyordu. Ben hiç entry oynamak istemiyorum ya. Az önce de Jett oynadım.
Entry bana mı kalıyor gerçekten?
Ben smoke'da daha rahatım cidden. Bak kör atan bir entry al. Kör at yeter. Önden gidersin, kör atarsın. Zaten biz de kör atacağız. Vurursun yani. Tamam, ben alayım entry'yi. Smoke lazım.
Ben aldım smoke.
Sen Aysu, sen önce alabilir misin? Tamam, böyle güzel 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 kitleyelim.
Ya çok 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 geğirmeyin. İnsan olun.
Evet.
Geğirmedim oğlum, çay içiyorum ya.
He, Allah razı olsun ya.
Tamam, Afiyet olsun abicim, afiyet olsun. Tamam.
Hadi bakalım. Kızlar ve erkekler. Bu arada ben Reyna bilmiyorum ya. Reyna'da nasıl yapacağız? Oynarız. Reyna pek almıyorum.
Spike'ı ben kurayım mı?
Öngörü açalım. Bir dakika. Bir dakika bekleyin.
Ben B'ye gidiyorum.
Şey yapalım mı? Bak gelin. Gel gel, herkes mide gelsin. Bak herkes mide gelsin. Çabuk toplan. Toplan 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 toplan.
Tamam, gel, Trap'i al,
Herkes mide gelsin. Toplan. Direkt atlayacağız. Direkt atlayacağız. B tarafına gideceğiz.
Nereye atlıyoruz?
B arkası, B arkası.
Sağ tarafa mı koşuyoruz?
Aynen.
Tamam.
Koş abi koş.
Tamam.
Herif almış şey bir de.
Bir şey mi smoke?
Ha açılmış zaten. Mid'den açılmışlar. Ya öngörü açacaktım. Hemen rushlamışlar. Neyse ilk tur.
İyi başladık da kötü bitti be.
Ayakta kalan son oyun.
Helal. Helal.
Şimdi asla böyle bir hata yapmıyoruz bir daha.
Ya oğlum dur.
Abi bir daha böyle verme, bizi zora sokma kurban olayım.
Şimdi nereye gidelim? Spektre çektim. Bence A koşalım.
Cypher burada olur mu ki?
Kurulmaz onlar ya. Açılıyorlar.
Gel gel midden değil A'dan açılak.
Midden değil A'dan, tamam.
Beni almadın.
Ananı ya 60. Sage 67.
Yusuf!
B'deyse bu.
Bu ne ya? Bu nasıl bir oynayış ya rakip?
Orada niye bekliyorsun Yusuf? Açılıyordu ben sonra. Yusuf.
59.
İzle.
Öldün Yusuf. Yusuf iyi ki öldün Yusuf. Açılıyorduk baktık ki öldün.
Dur dur. Ananı satayım, üzerime koşuyorlar.
Bu bir, şu iki, şu da üç.
Kanka.
Tamam sıkıntı yok.
<laughs> Ben de.
Tamam şimdi insan gibi tutabiliriz abi sen.
Of kızlar çok iyiyiz ya.
Bunlar ne böyle ya? Çok kolaylar.
Açılıp açılıp ölüyorlar ya.
Stack yapıyorlar sürekli. Oyunu bile bilmiyorlar.
Harbi.
Bunlar yine midden rushlar.
Bunlar yine açılır.
Evet.
Bunlar yine A gelir bu arada, onu söyleyeyim.
Ben de.
Oğlum siz eko kalmadınız mı? Niye silahlarınız böyle?
Baba eko kaldık işte.
Evet.
<laughs> Benim ekonomi bu şekilde. Diye almaya gerek yok, rahat ol.
10-0 geliyor baba.
Baba yeneceğiz, siz rahat olun. Siz bir rahat olsanız.
Beyler.
Arka oynayacağım ben.
Smoke düşüyorum.
Mid olabilir bir tane. Oha.
Love da oradaydı.
Bekle.
Bıçak yedim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sayılmaz ki bu. Geri al. Ya geri al, geri al ya.
Odaklandığım iyi oldu.
Tamam şimdi ciddi. şimdi
Tamam ben bıçak attım bir kere, tamam kafi bana.
Yapmayın.
Ay ben bıçak yedim ama bu mentalle oynayamam ki artık.
Yok yok bir şey olmaz.
Olmaz. Olmaz.
Ben de aynısı.
Bıçak da bir silah sonuç olarak öyle düşün.
Smoke var mı?
Spike alabilir miyim?
Ben ultim gelecek.
Ay körüm bitti, dönelim ya. Körüm bitti. Girmeyelim.
Cypher buradaymış zaten, boş
Dur bir cross kalalım. Bunların enleri kötü.
Short mu geliyor? Dönüyor, dönüyor. Dönüyor.
Rotate'deyin siz, buraya biz bakacağız.
Oğlum Çanakkale geçilmez lan.
Emre sen safe oynasana. Senin ölmemen lazım trapler için. Mid var mid.
Bu lavuk düşünerek oynuyor.
Midi kapatmış.
Aa, trap var burada. Bitsin smoke. Ay. İki tane var orada.
Ya yanlana bak. Ultim var, B'ye gidelim.
Daram baram. Daram daram.
Buradalar, buradalar, buradalar.
Evet buradalar.
Ya bırak beni.
Dönün isterseniz. Fake olur.
Yok, Killjoy ultisi attık.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Ya yanıyor.
Ya bir mermisi varmış. İki market.
Bir düşman kaldı.
Hızlı oynayın. Süre az. Oğlum o Reyna ne ya?
Çok güzel vuruyor. Çok güzel vuruyor. Nişangah değişme zamanı geldi.
Yapma.
Nerede benim o nişangah? Nerede o? Heh.
Ben pompalı aldım ya.
Mid'e döneyim. Mid'e oynamıyorlar zaten Serhat. Sen de A'ya güzelce kurul, traplerin ikisini de.
Mid'e oynuyorlar bu arada. Mid kapalı diye oynamadılar. Mid'den oynuyorlar.
Ha, mid oynamıyorlar. Boş ver.
Oynuyorlar lan. Ya oğlum daha ilk tur geldi ya adam.
Ya, yapma lütfen ya. Ya ilk tur gelirler baba. Şimdi bak ben buradan açılıp B-Link'i vuracağım.
Short'a wall attı.
Smoke hazırlar mısın? At girelim, at girelim.
Var. Spike sende.
Şey burada, Fade burada.
Fake olabilir mi?
Değil, değil. Fake make değil.
Fake olur ya.
Ay elektrikten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yani 4 vs 1'de ulti atıyor. Bu nedir ya?
Bu köşedeymiş tam olarak. Bıçaklasaydık.
Risk almaya gerek yok arkadaşlar.
Karşılarında beni bulacaklar.
<laughs> Ya, o kadar korkuyorlar ki.
Bir de oynayalım.
4 v 1'de ulti atıyor Sage.
Operatörleri var. Short smoke'luyuz.
Mid'den mi girelim?
Operatör varmış ama.
Ama körüm var. Short'u smoke'layacağız. Buradan körümle gireceğiz.
Ne görecekler ki?
Base B. Aç.
Öldü.
Alarm botu kuruluyor.
Short'ta seni.
Ay.
Vuramadım ya butonda.
Bir can kaldım. Birini öldürmem lazım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım. 4-3 oldu. Kızlar kendimize gelelim.
Evet çok kötüler.
Fade ultimiz var. Nereye atalım? A'da Cypher var ya. B'ye gidebiliriz bence.
Ben açıklayayım.
Eko.
Eko evet, yavaş oynayalım.
Smokluyorum.
Gözlerini
Bu nasıl bir random taramadır, öldü mü? Bekir can var mı?
Abi girmiş, önümdeymiş lan adam.
İki OP'ler.
B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi çok dalga geçtik, çevirdiler ya. Aşırı dalga geçtik. Ya B'yi pompalı tutuyor yakın. Mid'de operatör var.
Sage şuradan açıldı. OP ile.
Aynen.
A'ya ulti atayım da girelim bence.
Tamam.
Trap var ya.
Shift başlayalım. Kıralım. Sonra gireriz. Main buraya kadar gittiğimizde smoke'lara düşersin, gireriz.
Arkaya mı atsam ya duvarı?
Atma.
Yok yok.
Sage de öldü. Kaldıramayacak beni.
Spike'ı versene.
Biz de geçeceğiz savunmaya.
80 vurdum sadece.
Ultim hazır.
Arkana.
Yukarıda. Yukarıda.
Enti.
Lan bunlar ne yapıyor ya? Bekleyeceğim ben ya. Açılıyor bunlar.
Dağılalım ya, evet. Şuraya bıraktım Spike'ı. Bak gülüyorlar bir de bak.
Ne görecekler ki? Bir düşman Reis öldü. Ultim hazır.
City'de.
78 vurdum.
Spike B'de düştü.
Ölme. OP'm var. Çok korkuyorum. <laughs> Helal. OP bırakayım mı?
Bence bırak ya.
Silah yok ki. Bırakamadım.
Tamam o zaman yavaş oynayalım. Cross koyalım yine. Kafaları karıştı. Cross koyunca hiçbir şey yapamadılar.
<laughs> Evet.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Short. Nasıl ya? Maşallah maşallah nasıl ES atabilir?
Ortada düştü.
Spike bende. Yok oldu.
Bıçağı geliyor ya bir de. Zıplaya zıplaya.
Bana attırlar bıçak.
Bu yarının
Bence iyi savunuruz.
Ben de yedim.
Bunları alalım şimdi.
Kimler bıçak yedi? Ben yedim. <laughs> Bıçak sayar. İki kişi bıçak yedi.
Ben senin bıçak yediğini göremedim ya.
İyi ki görmedim, boşver.
Odin aldı.
Odin almış.
Lan adamlar piklemeye korkuyor zaten bir <laughs> Odin çekmiş bir de.
Şimdi onlar savunmaya geçip Odin çekecekler. Yapmayın.
Ya çeksinler. Savun tutamazlar.
Anladılar ha olduğunu. Düşer misin Smoke?
Gözlerini kapatalım.
A giriyorlar, A giriyorlar.
B boş, B boş.
Kabusa gör.
Hayvan gibi girdiler.
B boş bu arada.
Yeşile kurar mısın? Şey line-up'a mı?
Arka gelebilir taretı.
Taret var.
Arka var arka.
Taretı kırdı, arka var.
Bu arada küçük bir hatırlatma. Siz de izleyici oyunlarına katılmak isterseniz açıklama kısmındaki Instagram ve Kick adreslerimden beni takip etmeyi unutmayın. Video hoşunuza giderse kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Şimdi hazırsanız videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Operatör
Ne? Ya yalanını yiyeyim Bekir ya. Ya gitmiş bir de o Odin almış. Çevirdi öylesine geldi HS attı.
Daha bitmedi.
Oy solda.
Üf helal.
<laughs> Helal. Aa, geliyoruz.
Girer herhalde değil mi?
Duvarı kırıyorlar.
Bunlar girer ya direkt. Hiç ayrılmazlar.
Spade'e 85 vurdu. Site'dalar bu arada.
Alev var alev.
Ya Bekir ne adamsın ya.
Oğlum fark etmedim, yemin ederim fark etmedim.
Base girmiş. Site var bir tane.
Ölür müsünüz? Allah! Lütfen vurun ya.
Heaven altı.
Bir can reis.
Abi 70 Claw.
Cende.
Bence çekmeyelim. Biz de açılalım mı?
Olur.
B'den açılalım. Direkt koşun.
Gözlerini kapatalım.
Yakın pompalı.
Bunlar da beklemiş.
A'ya gidiyor.
Halis.
Allah'ım şunları.
Çok hızlı oldu.
O kadar kötüler dedik. Alıyorlar.
Kötüler bu arada da bir şeyler oluyor ya.
Çok saçma yerlerde oynuyorlar.
Garip garip ölüyorum.
Tahmin edemiyorum oynayışlarını.
Evet normal insan gibi <laughs> oynamıyorlar çünkü.
Ha, o yüzden kazanıyorlar ya. İşte.
Göstermeyelim. Pusuyorlar çünkü. Mid var.
Saatten sonra tövbe.
Bunlar bir de bakmıyor. Oğlum kırmak yerine bilerek gözüksenize yine bakmıyorlar ki direkt. <laughs> Smoke düşüyor. Görüş aldım Serhat vur.
Smokladım mı?
Short gelecek.
Helal.
Ay iyi çekemedim.
Hayır ya.
Ya ver şunu bana izle şimdi Bekir. O ne?
Ayıp lan.
Hep Bekir'den gülüyorlar bunlar da var ya.
Helal Aysu. Aysu da Odin çekmiş. Odin'i Odin ilk onlar çekti. Yapacak bir şey yok. Rakip çektiyse biz de çekeriz. Lan ilk sen çektin ya.
Spike nerede?
İlk sen çektin ya.
Camın orada.
Daha değil.
Neyi?
Alarm botu çıktı. Tarek gitti.
Hem kendileri çekiyor.
Buradan geliyor.
Markete gidecek. B kuracak. Spike burada. Aa. Tamam Spike bizdeymiş.
Bu da sonuncusu.
Tamam çok iyi çok iyi.
Şuraya bir gel gel. Yusuf gel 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 gel. İkimiz bir peek alalım.
B var.
Ay.
Aim tut, aim tut. Tamam. gel, gel.
Direkt yok etti, Solda var bir tane. Ya burada falan olması lazım.
Kırdım görüşü.
Devam.
Bir.
Bekle bekle.
Devam.
Tamamlar site'çi var.
Tamam Brim.
Tamam değil orası. Pazar mı ne yanında?
Pazar bitti ya. Pazarı kestik.
Spike yerleştirildi.
Sümeyre'yi bir yalan vurmuşum. Sprey kendi kendine Sümeyre'yi vurdu. Ben vuramadım.
Eko yapalım mı? Bana bir şerif atar mısınız?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Bir de kapatayım ben yine.
A var.
Duvarı kapatayım.
Short gelecek.
Short geldi. Geldi.
PSL.
Döneyim mi?
Abicim ya. Clove can.
Botu geri çekiyorum. Neredesin?
Kim o beni geri Info verdi
Son burada.
Ben. <laughs> Pardon.
Ya pardon diyor ya.
Main de benim.
Clove da bir can alırsınız.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Enti.
Ya bunu vermeyelim. Bunu verirsek sıkıntı.
Alırız ya.
Mid var.
Operatör alır.
Spike ortada düştü.
Aa iki mid
Mid var. Mid var.
B.
Short biri. Atladı mid'e.
Ne görecekler ki?
İki mid. İkisi de mid.
Spike ortada düştü.
Spike de mid'de. Hadi kızlar. 4 vs 2. Zaten birisi OP. Değil mi? Birisi OP.
Bir düşman kaldı.
Helal. De, şimdi birim ultimiz var. Onları bekleyelim gelsinler. Kurarlarken birim ultisi atarız gireriz.
Olur.
Teçhizat lazım.
Çok yavaş oynuyorlar. Pik bekliyorlar. Bir de geriden tutalım. Hiç göstermeyelim gelsinler.
Full şerif oynayak. Gel. Herkes şerif alsın.
Ben bir Sümeyre'yi vurayım geliyorum şurada. <laughs>
Ya abi gel gel herkes şerif alsın, midden oynayak. Kurtlar Vadisi operasyonu.
Ama çok ben para verdim buna, olmaz mı şimdi bu?
Ne at?
Nereye atayım?
Şerif'te ne var?
At direkt önümüze ya. Şu şorta.
Şey var, çakma kronomi var.
Ver.
Gel abi yürü.
Onaylıyorum. <laughs> Hemen geçelim.
Mid.
Gözlerini kapatalım.
Short girdi, short girdi.
Ah be tatlı. Spike A'da düştü.
Helal size.
Bir düşman
OP var.
Eli al. Eli.
Eli al diyorsun adam kadın üzerime koşuyor vandalla.
Adam kadın.
Adam kadın.
Adam kadın.
Ben.
Koşalım hadi gel. Gel gel gel. Ben önden gitmeyeyim o zaman.
Fade ultisini açsın patla.
Kaldırırım.
Ben önden giderim.
Ben giderim. Benim ultim var.
Benim de var.
Tamam.
Salın bu önden.
Fade önce ulti atsın. Fade ulti atsın.
Backside oynayayım. Gelirse ulti atayım. Olmazsa da A'ya retake alırız.
Pardon.
Bir dakika yakında bakan vardır. Yokmuş. Duvarı kırsanıza. Kırdığınız gibi söyleyin atayım.
Kırdık.
At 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 at. Heaven'ı slow. Lan Sage.
Can var mı? Can var mı?
Attım. Attım da şu an herkesin canı az.
Yo benimki 10 oldu da vurdu adam beni biraz.
Aa bomba.
Tamam kapattım Heaven'ı. Kur. Short kapalı değil. Short kapalı değil.
Köşe var, köşe var. Direkt köşede var bir tane.
Lan 2 2 short 2.
Lan içeri tecrit atmışlar.
Aynen onu kırmaya gittim ben.
Hayır.
Beni görmedim.
Gördü.
Ya diğeri gördü. Şeyi görmedik.
Fight'ta.
Bir düşman kaldı.
Main main main. Last main. Çözdü bizimki, çözdü.
Bombayı kim oraya kurdu?
Ben en müsait yer orasıydı.
Short'u kapatmadık, orada patladı. Kaybetmiyoruz değil mi? Öyle bir şey yok.
Bir tane ondan.
Yo alıyoruz ki oğlum.
Oh! Kafam.
Mid var, yavaş oynayın biraz.
Oh iyi vurdu.
Aa, bunlar tryhard oynamaya başlamış ben.
Mid'de nereden vurdu seni?
Evet short.
Bir şeyde var.
Aa, short'ta.
Bir burada var, bir burada var.
Short da var. İki de mid tarafı var diye hatırlıyorum ben.
Base'den dönerler mi acaba ya? Ben A gidiyorum.
Vardı
Mid var. 2 mid.
Can yok.
Reyna middeydi en son. Reyna ve Fade herhalde.
Gate yedi bayağı. Yürü gel.
Tamam geç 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 geç.
Gap'li değil mi o? Gap'li değil.
Bir tık yok lan değilmiş.
Short.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ananı satayım. Bu adam nerede döndü lan?
Güzel. Canını al.
Hareket hızı filan da veriyor bak.
Beraber oynayın.
Dolduruyorum.
Can çekti.
Nice. Come back, come back. Zaten biz kazanıyorduk ki bunlar nasıl bu kadar el aldı anlamadım.
Bari otla.
Gel gel B yapak ya. B'ye hızlı gerek. B'ye hızlı gerek. Adamlar ne atıyorsa atsın direkt ben uçayım.
Baba ben bunu Outlaw çekicim diyorsun.
Tam normal silah çek. Gel abi ama.
Baba satamıyoruz ki şimdi. Adamdan skin istedim.
Ha.
Sen midi dene.
Tamam siz oynamaya çalışın, ben bir short'a bakacağım. Short vurursam ekstra olacak.
Yusuf şeyler bitince girelim.
Okey.
Side içine doğru attım.
Pazar var, pazar var.
Burada var Serhat.
Site.
Aa geçmiş. Ya öyle iğrenç smoke'lar attı ki.
Yok edemezsiniz.
Kör ahmaklar.
B'de düşman var.
Ayakta kalan
Ya biri bile ölmedi.
City var.
Arka var bir tane. Bir tane pazar var.
Tamam, öldü.
Sonuncu pazar Lobo.
Helal. Tamam şimdi aynı şekilde A'ya hızlıca gidelim.
11 11.
Ya görseniz o kadar iğrenç iki tane smoke attı ki böyle.
Aynen.
Buraya attı ve sayda koşmuş.
İğrenç oynayışlarla beklenmedik hareketlerle kazanıyorlar işte ya.
Teçhizat lazım.
Az önce o bana da
Bak gel direkt hızlıca giriyorum.
A var.
Köşe vardı, ben diğerini göremedim.
Slow attım, git.
Bekle.
Gel.
Bekle lan. Bizim önümüzde smoke var.
Short'a bakar mısınız? Short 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 short.
Gitme gitme gitme, çok oyalandık.
Aynen çık çık buradan çık. Buradan çık.
Solda adam var.
Her yerde var, her yerde var.
Ya o duvar ne? O duvar ne?
Gireceğimizi sanacaklar, dur.
O duvarla mı?
Duvar mı attı bir yere?
Evet, mine attı. Garip.
Mid var, top mid.
Garip duvar geçsinler diye attı herhalde. Bunlar dönecek.
Shift'e geri dönebiliriz aslında. Shift'e dönek bekleyek duvar kırsın girek. Hiç ses vermeyin.
Top mid 2.
Ne görecekler ki?
Yavaşlattılar.
Sanki
Peki atacağın duvara.
Kanka ben bu düz attım.
Oğlum öyle bir duvar atmışsın ki.
Düz, dümdüz ha.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
O zaman PQT
alırsın bu arada. Kendine güven, alırsın.
Peki boş yapmasan. <laughs> 10 kişiler.
10 kişiler.
Düşünmese içeride.
Güm güm.
Baba.
Seviliyor herhalde. <laughs> Uçuyor.
Oyun bitince
Vıntırcım vıntırcım.
Oyun bitince giriyor say.
Yok girmiyorum. Tam tersi. Kaçıyorum.
Sektör has sektör.
Lucky at bana bir OP.
Oğlum.
Sen bana at.
12-12 yapak lan. Kaybediyoruz.
Yaparız. Bir saniye. Bulldog var mı? Bulldog var mı? Bulldog var mı? Bulldog var mı?
Vandal atayım, vandal atayım. Kimse istemiyor.
Full build'im.
Ha niye istemiyor?
Full build'im ben de. Ben de oğlum ben vururum. Harbi diyorum ben vururum. Benim bulldog'um iyi. Sen bilmiyorsun benim bulldog'umu. Konuşuyor.
Tamam.
Neyse. Ben yine uçmaya, kaçmaya çalışıyorum.
Bence B gelecek.
Gene öyle smoke atar bu arada.
Stack yapalım mı? 5 stack B. A gelirlerse tek alırız. Gelin gelin biz de onlar gibi oynayalım. Şaşırsınlar. Ama sıkmayalım da anlamasınlar stack olduğunu.
Midi kapatayım mı?
Kapat. Kapat gel hemen.
Kapa.
Yok.
Yok.
Ağlar.
Görüş falan.
Görüş falan bir dakika attım.
Smoke'lar düştüm.
Gir oğlum sayda.
Site boş. Kapıyı kapatıyorum. Bekir geliyor mu? Kapıyı kapatayım mı?
Site boşmuş bu arada.
Kapat. Kapat artık. Kapat kapat.
Heaven heaven heaven.
Ağzın var, konuşabilirsin.
Heaven.
Kör açacağım, girelim.
Yerleştir. Gözlerini kapatalım.
Heaven'da 2.
Short var.
Heaven'a gösterme. Heaven'a gösterme.
Ne görecekler?
Sıkıntı. Bak yalvarırım alın bu eli.
Nasıl alak? Nasıl alak? Nasıl alak Bekir?
GG.
Herkes Heaven'dan öldü. Çok açılıyordunuz.
Ellerinize sağlık.
Hadi bakayım. Kız takımı.
Bunlar. Ya bir bıçak atsaydık ama.
Evet ya, bıçak atamadık.
İçimde kaldı.
<laughs> İçimde kaldı o bıçak ya.
keşke.
Like bir şey soracağım sana.
Efendim.
Hani CS'de Zanteresler kızlarla vs atıyor, kaybediyor
Al işte.
Evet.
maç yoksa kazanıyor mu?
Onlar kazanıyordu sanırım.
<laughs>
Evet. Kaybettiniz. <laughs> Konuşmaya...
Bıçak atmaya benzemiyor demek ki.
Bo 3 yapalım mı? Bo 3.
Yok. Elinize sağlık.
Bana bıçak
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Elinize sağlık.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ben beklemiyordum bu kadar tur alacaklarını bu arada.